Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz hafif tatlımsı ama çok tatlı da olmayan, bol portakal aroması olan güzel bir değişik tatlı poğaça yapacağız. Çok farklı bir lezzet ve çok güzel oluyor. İnanın yani benden sonra da siz bunu garanti bir denedikten sonra kesinlikle arkasını bırakmayacağınız bir tarif. Bunun için ben yaklaşık şöyle yakından göstereyim. yüz yirmi beş milim, yani bir su bardağından yaklaşık iki parmak bir parmak eksik e, sütümü alıyorum. Sonra ben bir portakalın suyunu, eğer portakalınız mesela çok az suyu var ya, biraz da ılık bir su ekleyerek siz yine yüz yüz yirmi beş milim arası portakal suyunuzu suyla karıştırarak ekleyin. Yaklaşık bir sulu bir portakaldan bu kadar çıkacak ama çıkmazsa su ekleyin siz. Şöyle dediğim gibi bir paket yaş mayamızı bir yemek kaşığına yakında kuru maya kullanabilirsiniz isterseniz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı alacağız. Sonra bir çay bardağı, çok büyük bir çay bardağı kullanmayın. Şöyle küçük boy çay bardaklarından yine toz şekerimiz. Önce bunları bir karıştırmak istiyorum. Sonra içerisine bir tane portakal kabuğunun rendesini şöyle şu şekilde en küçük rende gözünde rendeleyin. Onu ekleyeceğiz ama çok olmasına gerek yok. Yaklaşık bir yemek kaşığından birazcık az hatta. Bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Çok yoğun istemiyorsanız aromasını. Bunu da ekliyorum. Şöyle. İyice aldım ben. Şimdi zaten şimdiden buram buram kokmaya başladı portakal kokusu. Bir tane yumurtamızı, orta boy bir tane yumurtamızı ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Şöyle yumurtamızı da iyice karıştıralım ki kolay yoğrulsun. Şimdi ben içerisine yavaş yavaş unumu almaya başlayacağım. Dediğim gibi şöyle iyice önce spatula yardımıyla karıştırarak yoğurun ki daha pratik ve kolay olsun. Ben böyle karıştırıyorum. Şimdi ben dediğim gibi artık spatuladan yavaş yavaş elimle yoğurmaya geçeceğim.
Eldivene alışkın değilim ama bugün maalesef elim ufak yaralanma geçirdi. Bir kesi var, o yüzden eldiven kullanıyorum. Gerçekten zor iş. Dediğim gibi ben bu şekilde yoğurdum. Şimdi biz bunu kabarmaya, mayalanmaya, dinlendirmeye bırakacağız. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika, yani iki katına aşağı yukarı çıkana kadar. Bir saat bile olabilir şu kış günlerinde, çünkü biraz kabarması zor oluyor bildiğiniz gibi, hava sıcak değil. İyice kabarana kadar üzerini örtüp dinlenmeye bırakacağız. Biz hamurumuzu bekletmeden aldık. Şimdi on iki adet yaklaşık beze yapacağız biz bunlardan. Şöyle göz kararı. Ben hamurumu alıyorum. Şöyle iyice bir toplayayım ki kasede de hamur kalmasını istemiyorum. Şöyle şu şekilde alacağım. Önce bir un alayım ben. Daha biraz da çünkü yapışma oluyor. Ben elimde eldiven olduğu için yapışma oluyor. Biliyorsunuz biraz eldiven yapışmayı sağlıyor. Onun için biraz un serptim. Şöyle alacağım tezgaha da. Bunları da alıyorum. Şimdi yaklaşık on iki beze. Eğer çok büyük gelirse gözünüze beze sayısını da arttırabilirsiniz. Beze haline getirip biz bunu tekrar bir on beş yirmi dakika kadar bekleteceğiz. Dediğim gibi şöyle ben kesmeye başlıyorum. Göz kararıyla. on dört bezeye kadar da çıkartabilirsiniz. Çok büyük istemiyorsanız. Bakalım biz kaç tane yapacağız şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş olmuş hatta. Bu sefer birazcık daha ben, çünkü bunlar daha kabaracağı için çok büyük bezeler istemiyorum. Aynen şu şekilde bezeler oluşturup dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra da şeklini vereceğiz. Şekli zaten gerçekten bu hamurun şekli çok güzel. Yaptığında siz de anlayacaksınız. Hafif tatlı, çok güzel bir poğaça oluyor. Şöyle şu şekilde bezelerimi ben oluşturup dinlenme aşamasına geçtiğimde size göstereceğim nasıl bekleteceğiz. Dediğim gibi on beş yirmi dakika üzerine örtüp biraz daha kabarmasını bekleyeceğiz. Ben bezelerimi oluşturdum. Şimdi bunları dediğim gibi şöyle şu şekilde bezelerimi dediğim gibi şu şekilde koyacağız. Üzerini kapatacağız. Biraz hatta aralıklı koyalım ki kabaracak çünkü bunlar da.
Şöyle. Aralarını hatta biraz daha açalım. Şöyle yapalım. Birbirine değmesin. Aynen bu şekilde şimdi üzerini örteceğiz. Kabarmaya bırakacağız. Ben demiştim ya size yaklaşık bir on beş yirmi dakika. Ben biraz daha geciktirdim. Bir yirmi beş otuz dakikayı buldu. Kabarmaya bıraktım. Aynen bakın tepside ne kadar farklıydı, ne kadar şimdi daha da büyüdü. Şimdi ben normalde bunun için makas kullanıyordum ama şu an makasım yok. Yani gerçekten <laughs> o yüzden bıçakla da yapabileceğinizi göstermek istedim. Ama siz bu işlemi makasla daha kolay yapacaksınız. Önce bir, iki, üç ve dört kese atıyoruz böyle. Size demiştim ya, bunun şekli çok farklı olacak. Sonra da aynen tam şu orta kısmına denk getirip bıçak yardımıyla şöyle ikiye böleceğiz hamurumuzu. Aynen şu şekilde. Ve şöyle şeklini biraz değiştirip üstteki hamurumuzun çiçek şekli veriyoruz. Resmen bir çiçek gibi olacak bu. Belki de bir yıldıza benzeteceksiniz. Yıldız gibi olacak. Ama çok güzel bir şekli oluyor. Şimdi tekrar dediğim gibi şöyle büküyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Ortadan ikiye bölüyoruz. Tekrar şeklini böyle kıvırıyoruz. Üstteki hamurun altı da düzeltiyoruz. Tekrar dört köşeden böyle bu şekli veriyoruz. Orta kısma da şöyle yuvarlak bir çubuk olabilir. Yine böyle benim gibi bir çatal kullanabilirsiniz. Obje bulun. Şu şekli verin. Ortasına isterseniz marmelat, isterseniz benim gibi çikolata koyarak bu şekli verebilirsiniz. Ben bir tane daha göstermek istiyorum size. Şöyle kenarlardan dörde böleceğiz biz bunu. Bıçak yardımıyla. Şöyle bir tane daha ve şu köşeye tekrar. Sonra şu şekilde keseceğiz. Makas olduğunda direkt şöyle şöyle kesip daha kolay yapacaksınız siz bu işlemi. Aynen bu şekilde kıvırarak sonra daha kolay yapacaksınız. Biraz derin kesmeye çalışın ki şekli daha güzel olsun. Biz böyle bu şekilde bunları tamamlayacağız. Ortayı tekrar deleceğiz. Ve ortasına bu sefer de ben şöyle kendi yaptığım erik marmelatı olabilir. Kayısı marmelatı, ondan koyacağım. Şöyle düzelterek fırın tepsime alacağım. Dediğim gibi ister çikolatalı isterseniz böyle marmelatlı iki çeşit yapın. Biz bunu tamamlayıp sonra fırına süreceğiz.
Evet, bizim e, tatlı poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi bayağı kabardı. Gayet güzel bir şekilde pişti. Puf puf yumuşacık şöyle hamurlar oldu. Biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra dediğim gibi şimdi ben şöyle üzerine küçük bir, ben küçük kullanıyorum. Siz daha büyük kullanabilirsiniz. Süzgeç yardımıyla ben pudra şekerini eleyeceğim. Aynen bu şekilde. Hafif, çünkü çok az bir tatlısı olduğu için böyle hafif bu da bu lezzet katıyor pudra şekeri. Zaten pişerken evi bir portakal kabuğu kokusu, portakal kokusu alıyor aroması. Piştikten sonra da zaten yumuşacık. Birazdan iç dokusunu da göstereceğim. Çok güzel bir hamur oluyor. Lezzet olarak da çok güzel oluyor. Bence sizler de çok beğeneceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel bir tatlı poğaçamız oluyor. Çocuklar da bunu çok sevecek eminim. Özellikle tatlıya düşkün olup hani poğaçayı biraz da tuzlu yerine tatlı tercih etmek istiyorsanız bence denemelisiniz. Ben size şimdi hamurun da nasıl tel tel olduğunu göstermek istiyorum. Bakın hamuruna. Hiçbir şekilde hani hamur kalmadı. Tel tel ayrıldı. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.